Likya Life kanalından herkese merhabalar.
Merhabalar. Biz size en son Cide'de veda etmiştik.
Hı hı.
Oradan Amasra'ya gidecektik. Amasra'ya gittik. Fakat Amasya hem pardon Amasra hem küçük hem de e, otopark sorunu olduğu için Amasra'nın içinde e, uygun bir yer bulamadık.
Amasra. Evet.
E, belediyenin otoparkına gittik. Orası da e, günlük dört yüz lira istedi. O yüzden beş yüz müydü?
beş yüzdü. Hı hı.
beş yüz lira istedi. O yüzden Amasra'dan durmadan yola devam ettik. Zaten sonra internette biraz araştırdım. Bazı çok yoğun günlerde, bayram tatillerinde falan Amasra'ya araçla girişini yasaklayabiliyormuş vali.
Hı hı.
Ee, o yüzden Amasra'da duramadık. Sonrasında e, Zonguldak, Bartın, e, Ereğli, Akçakoca derken e, Karasu'ya kadar geldik. Hatta Alaplı diye bir yere de uğradık. Orada da bir iki gün kaldık.
Evet.
Oradan e, Akçakoca, e, Karasu'ya kadar geldik. Karasu'da bir iki gün kaldık. Sonra aracın muayenesi geliyordu. O yüzden hızlıca Sakarya'ya geldik. Ee, Sakarya'da aracın muayenesini yaptırdık. Sonrasında Kocaeli'ne geçtik. Kocaeli'nde belediyenin Ormanya diye bir e, büyük parkı var. Onun içinde de ücretsiz karavan parkı var. Orada kaldık iki gün. Oradan İstanbul'a geçtik. İstanbul'da işte kuzen, evet, kuzenlerle, evet, akrabalarla, kuzenlerle görüştük.
Birkaç gün sevdiklerimizle, yakınlarımızla görüştük.
Ee, şimdi İstanbul'dan da çıktık. Feribotla Yalova'ya geldik. Yalova'dan da e, Bursa'nın Orhan Gazi ilçesine geldik. Şimdi Orhan Gazi'de İznik Gölü'nün kenarındayız. Hemen şöyle iskeleyi göstereyim. Şurada da biz girmedik ama insanlar göle giriyorlar. Hatta şu an iki üç kişi gölün içinde. Hafta sonu özellikle çok kalabalık oluyordu. Yani böyle bir plaj gibi neredeyse.
Evet.
E, suyu sodalı ve şifalıymış. Bugünse e, Bursa merkeze gideceğiz. Ben e, yaklaşık yirmi sene önce üniversiteyi Bursa'da okudum. iki bin iki bin beş arası Bursa'da yaşadım. Ama mezun olduktan sonra hiç gitmedim. Yani iki bin beşten beri gitmedim. Neredeyse yirmi yıl oldu. Bakalım Bursa değişmiş mi?
Heyecan var mı?
Biraz heyecanlıyım. Ee, şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Ee, Bursa'da görüşürüz.
Bu arada bir şey daha söyleyelim.
Tabii.
Bizim Trakya planımız vardı aslında.
Ha evet.
O planımızdan vazgeçtiğimizden de bahsedelim.
Ee, vazgeçtik. Biz, biz normalde İstanbul'dan Trakya'ya geçip Trakya'yı gezip oradan Çanakkale'ye gelecektik. Ee, o plandan vazgeçtik. Ee, Marmara'nın güneyinden, yani Yalova, Bursa, Bandırma, Erdek üzerinden Çanakkale'ye gideceğiz.
Trakya'yı önümüzdeki yıllarda gezeceğiz. Gelecek yıllarda Avrupa'ya gitmeyi de düşünüyoruz karavanla. Avrupa'ya giderken zaten Trakya'dan geçeceğimiz için o zaman gezeriz diye düşündük. Bu sene Güney Marmara üzerinden Çanakkale'ye gitmeye karar verdik. Ee, gölün hemen kenarında belediyenin böyle çok büyük bir piknik alanı var. Ee, insanlar mangalını, semaverini yakıyor. Hatta çadır kurup kalanlar da var bu ağaçların altında. Şurada da büyük bir otopark var. Biz o otoparkta e, kaldık. Otoparkta bayağı bir de çekme karavan var. Yani yirmiye yakın çekme karavan var. Tuvalet, mescit ve çeşme var. Ee, buraya gelmek isteyen karavancılara da böyle bir bilgi verelim. Karavan için gayet güzel bir yer değil mi?
Evet evet gayet güzel.
Hem alan e, müsait, evet.
Büyük bir alan.
Hı hı. Alan müsait, su var, tuvalet var. E, vakit geçirmek için göle girebilirsiniz ya da yürüyüş yapabilirsiniz. E, yalnız e, yakınlarda market yok. Buraya gelmeden önce mutlaka alışverişinizi yapmanız lazım. E, iki üç kilometre uzakta market.
Yani gidilebilirdi de biz biraz sıcak olduğu için üşendik açıkçası.
E, evet.
<laughs>
E, şöyle park alanını da göstereyim. Büyük bir alan. Böyle etrafında çekme karavanlar, normal karavanlar park etmiş durumda. Böyle bir yer.
Bir de yakın yerde düğün salonları var. <laughs> Düğünlerine gitmeden önce birkaç çift gördük.
Aynen. Yani akşamları buraya düğün konvoyu geliyor. Ee, biraz halay çekip gidiyorlar. Öyle bir adet varmış herhalde Orhan Gazi'de. Biz de yeni öğrendik. Bursa merkeze geldik. Karavanı e, Kültür Park'a park ettik. Bu arada karavanlar işte minibüsler için doksan T L otopark ücreti. Şimdi yürüyerek e, Kültür Park'tan Altı Parmak Caddesi'ne gidiyoruz. Ben öğrenciyken orada oturmuştum. Buraları biraz biliyorum. Kültür Park'ın yan tarafında stat vardı eskiden. Stat yıkılmış. Herhalde şehir dışına taşınmış. Onu da parka katmışlar. Daha büyük bir alan oluşmuş. Çok büyük bir yeşil alan. Gayet güzel bir park. Altı Parmak'tan yürüye yürüye heykele geldik. Altı Parmak biraz <laughs> yokuş olduğu için.
Biraz rampalıydı, biraz yordu.
Evet. Ama gençken o yokuşu çok çıktık. Yani yirmili yaşlarda günde iki üç kere inip çıkıyorduk. Buralara geliyorduk. Şimdi heykele geldik. Heykelin tam karşısında da Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu var. Ee, Bursa'nın ilk tiyatrosu. Ee, şurada hemen heykelin arka tarafında Kent Müzesi var. Şurada valilik var. Az ileride de e, tarihi İskender var.
Evet, kuyruk vardı.
Önünde kuyruk vardı. Aynen yirmi kişi vardı herhalde.
Vardı. Biz gidene kadar bitmez inşallah et.
Kuyruk mu?
Ya kuyruğu geçtim et.
Kuyruk bitmiyor da bilmiyorum.
Eti, et bitmesin yani.
<laughs> Bilemiyorum artık şanslı nasip.
Orada yemek istiyoruz bir de. Hadi bakalım.
Şi...
İnşallah kal- kalır yani.
Aynen. Şimdi şu heykelden böyle gideceğiz. Burası da e, Set üstüydü galiba yanlış hatırlamıyorsam. O tarafa gideceğiz. Biraz oraları gezeceğiz. Belki en son müzeleri gezeriz. Bursa'daki müzeleri.
Yani evet, onun bilgisini de veririz. Hangi müzeleri.
Aynen en son.
Sen çok değişmiş buldun mu şimdi?
Bu bölge değişmemiş. Çünkü bu bölgeyi değiştirmek için bu tarihi binaları yıkmak lazım. O yüzden değişmiş. Ha, buraya tramvay yapılmış. Ee, Çekirge'den, Kükürtlü'den gelen bir tramvay yapılmış. Onun dışında çok bir şey değişmemiş. Çok büyük bir değişiklik olmamış. Yani burası aynı ama şehrin e, kenarları çok büyümüş. Yani otogarın oralardaki fabrikalar kalkmış. O fabrikaların yerine hep siteler olmuş. Gelirken gördük. Mesela otogarın yanında e, Ali Osman Sönmez'in fabrikası vardı, iplik fabrikası. Mesela orası A V M olmuş. Ne bileyim, markalar site olmuş. O şekilde büyümüş. Ama bu heykel ve bölgesi, tarihi e, binaların olduğu bölge çok değişmemiş. Yani aynı. yirmi yıldır aynı.
Eski evini de gördüm.
<laughs> Aynen ha, öğrenciyken.
Evet.
Yani ne bileyim o anılar, oradaki işte yaşadıklarımız, arkadaşlıklar, gelenler, gidenler, misafirlikler falan.
Evet. Evet. <laughs> Evet, birçok şey hatırlamışsın.
<laughs> Eski anılar işte. Evet, birçok şey hatırladım.
Doğru.
Tarihi Irgandı Köprüsü'ne geldik. Bu köprünün özelliği köprünün üzerinde böyle bir dükkanların olması, çarşı olması yani. Çarşılı köprü diye de geçiyor. Dünyada da herhalde e, ilklerdenmiş, evet. İlk e, çarşılı köprülerden, dükkanlı köprülerden e, birisiymiş.
Çarşı, dükkan.
Şimdi buraya geldik. Küçük dükkanlar var. E, el sanatlarıyla ilgili, takı toka ile ilgili şeyler satılıyor. Bu köprü iki bin dört yılında restore edilmişti. O zaman Osman Gazi Belediye Başkanı Hilmi Şensoy'du. Restorasyon bittikten sonra açılışına ben de gelmiştim bu köprünün. Aynen hatırlıyorum. Bursa'ya gelinip de İskender yenmez mi?
Yenmez. <laughs> Yiyeceğiz ama az önce bahsettiğimiz yere gidemiyoruz maalesef. Çünkü kuyruk daha da katlanmış yani.
Evet.
üç dört katı olmuş muydu ilk gördüğümüzün?
Olmuştur. Yani bir saatten önce kuyruk ge- sıra gelmez bize net.
Mümkün değil. Bir de et de biraz azalmış yani. Belki yetişirdi yine bize ama yani o yüzden gidemedik ya.
Evet. O yüzden
Aslında aklım kaldı orada. Nasıldı acaba eti diye.
başka bir e, şeye gidiyoruz.
Evet, Erdal'ın önerdiği başka bir İskenderci var.
İskenderci'ye gidiyoruz. Yani o, onun, onun bir tık altında bir yer var.
Bakalım.
Oraya gidiyoruz.
İskender kebabının yanında ne içilir peki?
Su.
Değil mi? Zaten ayran içemezsin.
Aynen, aynen.
Şalgam çok seviyorum acılı ama onlar da yoğurt olduğu için çok gitmez gibi.
Aynen. Evet. O yüzden evet, su. Hadi geldik, girelim içeri.
Burası mı?
Evet. İskenderler geldi. Bir bak bakalım tadına.
Bakacağım, tereyağı da aldık üstüne.
Hakikaten güzel. Aa, çok güzel. İpek Yolu'nun son durağı olan Bursa'da e, Osmanlı döneminde çok fazla ipek halılar üretiliyormuş, e, kıyafetler yapılıyormuş. Şimdi de neredeydik, buranın ismi neydi?
Kozahan. Ko-
Kozahan'dayız. Burada da zaten bir sürü mağaza var. İpek şallar, e, eşarplar, e, kıyafetler var.
Evet. Hanın e, alt katında da böyle kafeler var. İnsanlar çay içiyor. Tam ortasında da Kozan'ın mescidi var. Tarihi mescit. Ee, biz şimdi biz de bir yere oturalım.
Hmm.
Çay kahve içelim. Kozan'dan sonra e, Kapalı Çarşı'yı gezdik. Ulu Camii'yi gezdik.
Evet, Ulu Camii'yi gezdik.
Şimdi e, yine bir hana giriyoruz. Bilmiyorum burası ne hanı. Bursa'da han çok. Burcu. Genelde tekstil havlu ile ilgili bir han herhalde. Şöyle göstereyim. Yani fiyatlara da bakacak olursak elli liradan başlıyor havlular. yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, iki yüz. Her fiyata göre, her kaliteye göre, her ölçüye göre var işte.
Ölçüler de farklı.
Yani elli liradan başlıyor, beş yüz liraya kadar havlu var. Dün Bursa'ya gelince aracımızı e, merkezdeki Kültür Park'a park etmiştik. E, gece de burada konakladık. Gayet de güzel böyle ağaçlık, e, ormanlık bir alanın içindeyiz. E, şimdi kahvaltımızı yaptık. Üniversiteye gideceğiz. Ben mezun olduğumdan beri neredeyse yirmi yıldır gitmedim. Bakalım üniversite değişmiş mi? Üniversitede görüşürüz. Burası e, bizim fakülte, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ne işte A blok, B blok. Bu meydanın adı da e, Sevgi Meydanı'ydı. Hatta şurada Burcu bir kafe vardı.
Hı.
E, Speed Cafe diye. Şimdi kapanmış. Daha doğrusu okuldaki kafelerin büyük bir çoğunluğu kafan, kapanmış yani, bilmiyorum. Hani e, öğrencilerin alım gücü mü düşük artık neyse. Biz akşama kadar kafede otururduk. Okey oynardık, tavla oynardık.
Bilmiyorum, belki de.
Tabii o zaman para da değerliydi galiba.
Galiba.
Yok yok değerliydi. Neyse işte şöyle göstereyim tekrar. Şu A blok, ortada Sevgi Meydanı. Bu arada bu ağaç da bayağı büyümüş. Şurada B blok. İşte dört yılım, hatta dört buçuk yılım burada geçti canım.
Nasıl gittin yirmi yıl öncesine?
Aynen ya, gençliğime gittim. Gittim geldim gençliğime.
Şimdi sen okurken Dediğin gibi yeni doğmamış çocuklar şu an burada, değil mi?
Evet, şu an burada öğrenciler vardı, yaz okuluna kalanlar. Ee, muhtemelen onlar ben öğrenciyken ya yeni doğmuştu ya da daha, daha doğmamıştı.
Evet.
Bilmiyorum artık.
Doğmamışlar.
Yani
Bayağı da büyük bir alandaymış Uludağ Üniversitesi.
çok büyük, evet. Hmm, kampüs çok büyük.
Bizim üniversite de büyük. Yani Akdeniz Üniversitesi kıyaslayınca hangisi daha büyük acaba?
Bu daha büyük. Bunun içinde şu an var mı bilmiyorum.
Daha mı büyük?
Bizim zamanımızda ücretsiz otobüs de vardı, ring.
Hmm.
Yani çünkü bazen yarım saati buluyordu bir fakülteden, işte yurttan çıkıyorsun. Yurt en yukarıdaydı. Yurttan çıkıp fen edebiyata gitmek ya da tıpa gitmek, onlar diğer uçta olduğu için çok uzun sürdüğü için e, ring vardı ama bilmiyorum şu an var mı.
Hmm, evet.
İşte böyle şurası kütüphaneydi. Şu karşı. Bir kere gittim öğrencilik hayatım boyunca.
<laughs> Gerçekten mi?
Aynen.
İnanmıyorum sana.
Ya ben öyle kütüphaneye gidip ders çalışan tiplerden değildim yani.
Ha, ders çalışmıyorsun ama kitap alıyorsun oradan da.
Ders, dersi derste öğreniyordum. Kitap da almıyordum ben. Ben sadece notları alıyordum fotokopiciden.
Aa,
Bursa merkezli bir fotokopici vardı. Orada e, notlar vardı. O notları alıyordum, notları okuyordum. Sınava giriyordum.
ben çok kitap alıp okumuştum üniversitedeyken.
Hmm.
Sonra okul bitince de zaten şeyle kayıtlarına bakıyorlar. Kitap var mı yok mu, kaldı mı sende diye istiyorlar.
Aynen işte ben ben bir tane almışım. Tam birinci sınıfta bir hevesle. Sonra da o kitabı kaybetmiştim. Mecburen e, onun yerine iki tane mi üç tane kitap aldım. Biz okurken metro küçük sanayiye kadar geliyordu. Oradan sonra tekrar otobüse binmen gerekiyordu. O yüzden biz direkt Bursa'dan otobüse binip geliyorduk. Yani onunla uğraşmamak için. Şimdi üniversitenin içine kadar metro geliyor.
Evet.
Oradan Bursa'ya kadar gidebiliyoruz. O zaman metroya doğru gidelim. Ee, Burcu bak, bu büyük alanda da şu amfiteyatro dahil, bu büyük alanda da şenlikler olurdu. Buraya sahne kuruluyordu.
Hmm.
Konser şu yuvarlak, büyük yuvarlak alanda oluyordu. Şurada da mesela çadırlar kuruluyordu. Ee, şenlik zamanı kampüste yatıp kalkanlar da vardı çadırda.
Ay ne güzel.
Aynen şu amfiteyatroda yine gösteriler oluyordu ileride. Yani bu alan e, şenlik alanıydı. Şimdi Burcu'yla e, pideli köfte yemeye geldik. Öğrenciyken biz çok yiyorduk. Bayağı yirmi yıldır yememiştim. Bakalım. E, Google'da e, yorumlar üzerine buraya geldik. Çarşı Pideli Köfte Salonu burası. E, puanı da gayet yüksek. Zaten yorumlar da çok iyiydi. Şimdi tadına bakacağız.
Hadi bakalım.
Güzel.
Fiyat da gayet uygun.
Evet.
Ama onunla ilgili yorumlarımızı çıkışta yapalım istersen.
Tamam. Pideli köftelerimizi yedik.
Evet, aslında köfteli pide daha mantıklı değil mi ya? Köfteli pide.
Ne bileyim işte yani.
Pideli köfte.
Ama güzeldi. Çok lezzetliydi.
Evet.
Ben çok beğendim.
Yorumu sen yap.
Evet, çok beğendim.
Sen yap.
Ee, tereyağı, zaten köfte lezzetliydi. Tereyağı çok güzeldi. Pideler kıtır kıtırdı. Yani bir tane bile bırakmadım. İyice dibine sıyırdım <laughs> tabağın. Ben bir porsiyon yedim.
Ben de bir buçuk yedim.
Erdal bir buçuk porsiyon, porsiyon yedi. Fiyat gayet uygundu.
Bir porsiyon yüz yetmiş, bir buçuk iki yüz elli lira.
Evet, su içtik yanında.
İçecekler de yirmi lira, otuz lira.
Aha, on liraydı su.
Aynen.
Diğer içecekler de uygundu. Lezzetliydi. Ortam güzeldi. Esnaf da çok muhabbeti iyiydi, sohbeti.
Fomara Meydanı'nın üst tarafında tarihi bir pazar var. O pazarın içinde zaten e, Google Maps'e de yazsanız e, bulursunuz. Çarşı Pideli Köfte Salonu ismi.
Evet, tamamen yoruma dayalı gittik. Yani buraya gelmek için bayağı bir yürüdük hakikaten.
Evet.
<laughs> Ve güzeldi, lezzetliydi. Dün, aa, dün yediğim, yani tamam o da güzeldi.
Bursa'nın bir dün
Yediğimiz İskender de güzeldi ama o parayı hak et.
evet. beş yüz kırk beşti değil mi porsiyonu?
beş yüz kırk beş lira bir İskender. E tamam lezzetlisin ama beş yüz kırk beş de çok para ya.
Neyse ya. Ya ne yapalım artık.
Yani gerçekten hiç ortada bir şey yok. Bir tek et yani.
Evet.
Hmm.
Caddede de böyle sağlı sollu dükkanlar var. Ağırlıklı tekstil üzerine. Zaten Bursa tekstil merkezi olduğu için. Şimdi buradan e, şeye doğru gideceğiz. Osman Gazi İstasyonu'na doğru. Tramvayla şey karavan üniversitede bıraktık.
Evet, karavan orada. Bu gece orada kalacağız.
Aynen.
Yarın sabah da ayrılıyoruz Bursa'dan.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Biz Bursa'ya veda ederken Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Gelecek bölümde Çanakkale'de görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.